Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli Müslümanlar, bir kimsenin unutarak bir şey yiyip içmesi oruçlu iken orucuna zarar verir mi? Bunun için kaza veya kefaret vermesi gerekir mi? Hayır. Bunun için ne bir kaza orucu ne de bir kefaret vermesi gerekmez. Orucu sahihtir. Çünkü Yüce Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ehtâ'nâ. Rabbimiz, eğer biz unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih olarak rivayet olunduğuna göre bunun üzerine Allah subhanehu teala şöyle buyurmuştur. Nitekim öyle yaptım, sorumlu tutmadım. Ebu Hurayra'dan radıyallahu teala anhu, Allah ondan razı olsun, sabit olunduğuna göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili şöyle buyurmaktadır. Kim oruçlu olduğunu unutarak yer veya içerse orucunu tamamlasın. Zira onu ancak Allah Celle Celaluhu yedirmiş ve içirmiştir. Kardeşlerim, bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirmiş olduğu üzere hem Hanefi mezhebinde hem de Şafii mezhebinde bir kimse oruçluyken unutarak yiyip içmesi orucuna zarar vermez. Orucunu tamamlasın. Peki bir kimse oruçluyken unutarak bir şey yiyip içti. Bu kişi yiyeceği yerken veya bir bardak su içerken oruçlu olduğunu hatırladı. Ne yapması gerekir? Hemen ağzındakini dışarı atması gerekir. Çünkü burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor, unutarak yiyip içen kişi oruçlu olduğunu hatırladıktan sonra ağzındakini atması gerekir. Aksi takdirde yer ise o zaman orucu bozulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Men eftara fi Ramazan nasiyen fela qada'a aleyha ve la keffara. Kim oruçlu olduğunu unutarak orucunu bozarsa, bir şey yiyip içerse ona ne kaza ne de kefaret gerekir. Yani oruçta bir kimse unutarak bir şey yiyip içmesi onun orucuna zarar vermez, ne kefaret ne de kaza gerekmez.